Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Isparta Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Ahmet Yarar ve Yönetim Kurulu üyelerini ağırladı. Ziyarette Dernek Başkanı Yarar, derneklerinin kuruluşu ve bugüne kadar yapılan çalışmalara ilişkin bilgiler verdi.
Yaklaşık bir ay önce görevi teslim aldık. Tüm yönetimimizle beraber sizleri de ziyaret edelim istedik. Bu süreçte Isparta adına olan çalışmalarınızı yakından takip ediyoruz. Hepsini takdirle takip ediyoruz. Sizlerden Allah razı olsun. Isparta'ya çok büyük katkılarınız var, emekleriniz var. Bizim de o noktada yapabileceğimiz bir şey olursa da her zaman hazır olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Isparta'da yaşamayı seçmekten ve uzun yıllardır burada olmaktan dolayı duyduğu memnuniyetini dile getiren dernek koordinatörü Ruzin Azerhan da yapılan çalışmalardan dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Dedim ki iyi ki dedim Isparta'da yaşamayı seçmişim dedim. Bunu cümleyi neden kurdum? Çevreme baktığım zaman ağaçların, yeşilliklerin, tabii ki en başta insanların ama çok böyle artık biliyorsunuz hayvanların, yani doğanın tertemiz olduğu bir yer. Ben her seferinde çok memnun oluyorum. O çiçeklerin bakımları yapılırken, park bahçeler yaparken ben işin hep böyle doğa kısmında olduğum için o anlamda size hep bir teşekkür etmek istemiştim. Bir anne olarak, bir kadın olarak bulunduğu coğrafyadan çok memnun olmuş, milletine aşık bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve Ispartalı, artık kabul ederseniz beni Ispartalı olarak size çok teşekkür ediyorum.
Ziyaretten duyduğu memnuniyetini dile getiren Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de derneğin Isparta'ya yapmış olduğu katkıların önemli olduğunu belirterek sizlerle istişareyle çok daha güzel projeler ortaya çıkıyor dedi.
Genç İş İnsanları Derneği olarak Isparta'ya vermiş olduğunuz katkılar, heyecan, yani vermiş olduğunuz değer bizim için de çok önemli. Yani sizler varken bizler daha çok fikir üretebiliyoruz. Sizlerle konuştukça, sizlerle istişare ettikçe bizim vizyonumuz daha da genişliyor. Genç dimağlar, tabii ki sizler çok daha farklı bir şekilde projelerle önümüze çıkabiliyorsunuz. Bunlar bizim için çok önemli. Bütün sizin gibi meslek örgütleri ve diğer böyle çalışma arkadaşlarımız bizlere her zaman için güç veriyor. Sizler 20 yıl oldu tabii ki kurulalı. Kuruluşundan bugüne çok zaman geçti. O zaman içerisinde görev alan birçok arkadaşlarımız oldu. Tabii ki hepiniz ayrı ayrı farklı farklı böyle genç arkadaşlarımızla beraber birçok katkılar sağladınız ve bu katkıyı sağlamaya da devam edeceğiniz inancındayım. Ayrıca tabii ki çok büyük geçmiş olsun demek istiyorum halkımıza, tüm ülkemizin vatandaşlarına. Sizin orada gördüğüm bir seyyar Aşevi tipinde bir aracınızı görünce o da benim için bir memnuniyet kaynağı olmuştu. Orada yani onu neden oraya koydunuz, neden orada bekletiyorsunuz? İşte ona ve size ihtiyacı olan herhangi bir durum olursa hemen oraya koşabilmek için ve onlara katkı sağlamak için bunu düşünmeniz bile güzel bir şey.
Ziyaret karşılıklı görüş alışverişiyle son buldu.